Evet, Google'a Book Creator yazıyoruz. Bu bizim e-kitabımız. Buradan Türkçe'ye çevirip giriş yapabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Ben mesela şimdi yeni bir kitap oluşturmak istiyorum. Yeni kitap seçtim. 1'e 1 dedim. Şimdi bu boş kitabımıza nasıl eklemeler yapabilirim? Buraya tıklayıp resim yükleyebiliriz. Bilgisayarımızdan kamera, kalemle çizebiliriz. Metinleri burada ekleyebiliyoruz metinleri. İstersek burada bakın şunların hepsini inceledim ama en güzeli bir şey yazacaksak ikon değil de en güzeli, dakika nasıl çıkmıştı? İstersek şuradan mesela bir çocuk resmi deyip aratıp bulabiliriz, yükleyebiliriz. Mesela yükleyelim. Buraya metnimizi, hikayemizi yazabiliriz. İstersek hani kitabımızı buradan yazabiliriz. Ya da bizim Canva diye bir uygulamamız var. Canva çok daha eğlenceli. Hatta biz onu tavsiye ediyoruz. Buradan Canva'ya bağlanacağım. Canva'ya bağlanırken üyelik oluşturmanız gerekiyor. Üyeliğimi ben daha önce oluşturmuştum. Şimdi biz buradan Canva'dan kitap oluşturalım dedik ama Canva'da tek tek yüklemek çok zor. Yani buradan tek tek Canva'ya açıp yüklemek çok zor. Ben de ne yapacağım? Önce Canva'dan kitabımı oluşturup buraya yükleyeceğim. Şimdi Canva'yı açınca bakın Canva'da üyeliğinizi giriyorsunuz. Google hesabınızla hemen oluşturabilirsiniz. Ne yapalım mesela şuradan kitap oluşturmak istiyorum o. Çocuk kitabı yazalım şuraya. Çocuk kitabı oluşturmaya bakalım. Bakın Canva'da şablonlar var. Mesela buradan istediğinizden birini de seçebilirsiniz. Sizler tek tek tasarım oluşturdan kitap da yapabilirsiniz çocuklar. Ama ben bu izci çocuğun maceralarını çok sevdim. Ama ben bu kitabı komple değiştireceğim. Aynısını içinden almayacağım. Ya da şurada arka arkaya var mı bakalım. Mesela arka sayfaları olanlar belli oluyor. Bakalım, bakalım ne var başka. Merhaba benim. Buradan beğendiğiniz bir kitabı seçebilirsiniz. Bunlar hep kitap kapaklarıymış. Çocuk kitabı yazmak istediğinizden birini seçebilirsiniz çocuklar. Mesela izci çocuğu seçelim. Bakın bunun böyle bir sürü sayfaları var. Bunlara da dikkat edebilirsiniz ya da sizler de oluşturabilirsiniz. Bir tane daha bakalım. Mesela Helin gökyüzünde diyor. Bunun sayfaları yok. Hatta alttan böyle devam edebiliyor. Bakın burada sayfaları var. 2 sayfa, kaç sayfa olduğu gözüküyor. Peri Masalı çok güzel bir kitap ama bunun devamı yok. Ben hani devamı olan kitap bakın 28 sayfa. Buradan hatta bu şablonu seçeyim. Kitabımı buradan oluşturmaya başlayayım.
Merhaba, bu benim diyor. Öncelikle kitabın bir de bizde şimdi taslağımız var. Kitap sayfası sahibi. Evet, çok güzel. Bu benim kitabım olsun çocuklar. Buradan ekleme, yükleme yaparak kitabınızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Bu şekilde ama bizim ne dedik? Bir kitap taslağımız var. O kitap taslağımıza dikkat ederek yapacağız. Hemen size göstereyim. Bizim kitabımızda neler olmalı? Ben buradan hazırladım. Hatta Canva'dan hazırlayıp buraya yükledim. Öncelikle şuna dikkat edeceğiz. Kitabımın mutlaka adı olmalı. Logolarımız olacak. Bunları öğretmeniniz sizinle paylaşacak. Projemizin logoları. Burada ismi mutlaka olacak ve bu kitap tasarımı tamamen size ait. Canva'dan istediğiniz şekilde kitabınızı, hayalinizdeki kitabınızı yazabilirsiniz. Kitabımın ikinci sayfasında ise özgeçmişim olacak. Özgeçmişim ve teşekkürü de edebilirsiniz bu bölümde. İl, ilçe, okulun ve öğretmenin adını mutlaka yazacaksın. Mesela bu bir öğrencimizin kitabı. Kükürt İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Öğretmenimin desteğiyle kitap yazma serüvenine başladım. My First Book adlı projeyle kitabımı yazma heyecanını yaşıyorum. Bu desteği için öğretmenim MEHTAP Erdoğan'a teşekkürlerimi sunuyorum. Hem böylelikle yaşadığınız il, ilçeyi, öğretmeninizin adını, okulunuzun adını hepsini belirtmiş olacaksınız. Yine bir proje logomuzu ekleyelim. Buraya da kare kodu oluşturmayı öğretmenimiz gösterecek bize. Daha sonra kitabını yazmaya başlayabilirsin. Sayfalarca kitabını yazabilirsin ama en az 10 sayfa yazmaya çalışma daha güzel olacak. En sonunda da kitabını kapatacaksın. Peki şimdi ben buradan kitabımı oluşturdum. Canva'ya nasıl aktaracağım? Bu benim kitabım. Ben bunu beğendim. Benim tasarım. Merhaba, ben Kayra Şahin demiş. Mesela şu sayfaları artık istemiyorum. İptal edeyim. Bu benim 3. sayfam. Kapak sayfası. Bunu da iptal ettim. Burayı taslağa göre oluşturacağım kitabın adını ve buraya bir yazar ekleyeceğim. Hemen bakın. Metin ekleyelim. Hemen bir metin ekleyelim. Şöyle bir alt başlık açalım. Adımı yazayım ben, MEHTAP Erdoğan. Benim kitabın yazarı da belli olsun değil mi? Tabii ki yazım kurallarına dikkat ederek oluşturacağız. Kitabımın adını da yazdım. Yazarı da diyebilirsiniz. Şu sayfaya gerek yok. Özgeçmişim olacak burada bir tane de. Burada uzun bir özgeçmiş. Ondan sonra kitabımı yazmaya başlayacağım. Şunlara gerek yok. Kitabımı oluşturmak istiyorum. Şunlara gerek yok. Şurada kitabımın sıcak bir yaz günüydü diye başlarım. Bunlara gerek yok. Dans etmeyi seviyorum. Spor yapmayı seviyorum. Peki ya sen sayfasına gerek yok. Bunların içini kendim dolduracağım. Hepsini. En son bakın köpek de var. Bunlara uygun hikayelerinizi doldurabilirsiniz çocuklar.
Kaç sayfa oldu? 18 sayfalı bir hikaye. Azaltalım, azaltalım. Şu an size göstermek için 5 sayfa oluşmasını istiyorum. Evet. Şimdi bu benim hikayem hazır. Bakalım projelerim kısmında benim gözükecek mi bu kitabım? Burada projelerimiz, yaptığımız bütün çalışmalar burada toplanıyor çocuklar. Bakalım. Evet, benim kitabım burada gözüküyor. Kitabımın adını hatta yazabilirim. Şu an şimdi girelim Canva'ya. Canva'da bakalım kendi kitabım gözükecek mi ana sayfada. Bakın hazırladığım kitap burada. Daha ismini falan değiştirebilirim. İndirebilirim. Ama ben bunu ne yapacağım? Bu kreatöre aktaracağım çocuklar. Şimdi bu kreatöre geldim. E-kitap oluşması için ne yapacağım? Bu kreatörde new kitap diyorum. Birebir seçiyorum. Şimdi bakın hazırladığım Canva'daki kitabı buraya nasıl aktarıyorum? Canva'ya giriyorum. Çereze izin ver diyorum. Şimdi kitabı nereden bulacağım? Bakın şuradan projeler kısmına geliyorum. Kitabım burada. Hazırladığım kitap burada. Bu kreatörün maalesef ki tek tek aktarmamıza izin veriyor. Bu birinci sayfaya aktarıyorum. Add to book diyorum bakın. Şöyle yapalım biraz daha. Add to book diyorum. Şu an bunu bu kreatöre gönderiyorum. E-kitap linkimiz orada hazır olacak. Bu birinci sayfa. Merhaba kitabımın adı. İkinci sayfamı oluşturuyorum. Yine buradan Canva'ya gidiyorum. Tek tek hazırladığım projeyi buraya yüklüyorum. Hazırladığım kitabı buraya yüklüyorum. Bakın şuradan yine projelere gidiyorum. Hazırladığım kitap burada. İkinci sayfasını şimdi yükleyeceğim. Dediğim gibi önce kapağımız, sonra özgeçmişimiz, sonra kitabımız başlayacak. Şimdi üçüncü sayfama gidiyorum. Tekrar hazırladığım Canva'daki üçüncü sayfa çalışmamı buraya yüklüyorum. Projelerime geliyorum. Hazırladığım kitap burada kayıtlıydı çünkü. Üçüncü sayfamı da yüklüyorum. Bu şekilde tüm sayfaları yüklüyorsunuz ve kitabınız hazır olacak. Evet, 3 sayfamı yükledim. Siz hepsini yüklüyorsunuz. Şu an kitabım burada hazır. Peki ben bu kitabı hazırladım ya, öğretmenime linkini nasıl yollayacağım? Şimdi artık paylaşma kısmına geldik. Publish etme var çocuklar. Publish etmeye tıklıyorum. Bu kitabın başlığı ne? Bu kitabın başlığı neydi? Başlık oluşturmadık mı? Merhaba, bu benim. Merhaba olsun kitabımızın adı. Bu kitabımın adı Merhaba'ymış. Publish'ten kitabımın adı Merhaba.
Kitabımın yazarı benim. Diyor ki kimler görebilecek diyor. Özel mi genel mi? Genel. Çünkü bu kitabı ben diğer arkadaşlarımın da görmesini istiyorum. Remix'i hazırlansın mı? Hayır. Remix'ini çoğaltmak demek diye düşünüyorum. O yüzden onun olmasını istemiyorum ve Publish Online diyorum. Ha, kısa bir açıklama da yazalım. Bu benim kitabım. Kısa bir açıklama. Mesela Mehtap Erdoğan'ın kitabı da yazabilirsiniz. Publish Online diyorum. Evet, artık benim kitabım hazır. Herkes görecek. Copy link deyip linki hemen ne yapıyorum? Buradaki arkadaşlarıma gönderiyorum. Öğretmenime gönderiyorum. Copy link yapıp link öğretmenime gönderiyorum. Aynı zamanda öğretmenimizi yormayalım. Buradan kitabımızı indirelim. Peki ben bunu indirirken denedim. Bu sayfa açılmadı maalesef. Çünkü bu program yok. Şöyle güzel bir yolu var. Ben bu kitabı tekrar indirmek istiyorum. Önce yazdır diyelim ki PDF hale geliyor. Bu kitabı bakın yazdırmak için PDF haline getirdim. Şimdi indiriyorum masa üstüne. Merhaba kitabım. Merhaba Mehtap Erdoğan diyelim. Benim kitabımın adı Merhaba Mehtap Erdoğan dedim. Kaydettim ve işte kitabım çocuklar bakın burada. Hazır halde masa üstünde bakın duruyor. Evet, bu kitabı da ne yapıyorum? Hemen bunu da alıyorum. WhatsApp'tan öğretmenime yolluyorum. Evet, bunu da hemen öğretmenime yolluyorum. Bu şekilde. Umarım hepiniz yapabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.